Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Konu anlatımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz ve yeni konumuz Türkiye Selçuklu Tarihi ve Haçlı Seferleri. Ayrıca Türkiye Selçuklu Tarihi ile ilgili bilmemiz gereken kavramlar hakkında da bilgi sahibi olacaksınız değerli arkadaşlarım. Sizi hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz seviniriz. Seviniriz. Evet, birlikte seviniriz bence. Hadi bakalım değerli arkadaşlarım. İlk önce neye bakacağız? İlk önce neye bakacağız değerli arkadaşlarım? İlk önce kurucularına bakacağız. Ondan sonra hükümdarlar döneminde yaşanmış önemli gelişmeler. Sonrasında ise bu dönemde yaşanmış diğer gelişmelere bakacağız. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, kaynaklarda yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si olarak geçer. Bu devletin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. İlk başkentleri İznik'tir değerli arkadaşlarım. Kutalmışoğlu Süleyman Şah vefat ettikten sonra devletin başına 1. Kılıç Arslan geçmiştir. Hükümdarların dönemlerini bilmemiz lazım. ÖSYM tarafından tercih ediliyor sevgili arkadaşlar. 1. Kılıç Arslan döneminde Çaka Beyliği'ne son verildi. Bak sevgili arkadaşım, bunu hiçbir zaman unutma. Bir hükümdar bir beyliği egemenlik altına almak istiyorsa bilin ki Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak istiyordur. Anlaştık mı? Unutmuyoruz. Bu dönemde 1. Haçlı Seferi gerçekleşiyor ve Türkiye Selçuklu Devleti bu seferden mağlubiyetle ayrılıyor. Sonuçlarına baktığımızda Kudüs Haçlıların eline geçiyor. Haçlı kontukları kuruluyor. İslam şehirleri yağmalanıyor ve merkez İznik'ten Konya'ya taşınıyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? 1. Kılıç Arslan dönemiyle ilgili bunları bilirsek bizler için yeterlidir. ÖSYM tercih etmişti. Dikkat! 1. Kılıç Arslan'dan sonra devletin başına 1. Mesut geçiyor değerli arkadaşlarım. Bu dönemde bakır para bastırıldı. Para bastırılmışsa ekonomik bağımsızlığı elde etmişsindir. Ayrıca 1. Mesut döneminde Türkiye isminden bahsedilmiştir. Ve 1. Mesut Anadolu'daki Danişment üstünlüğüne son vermiştir. En önemli gelişme 2. Haç Seferi'nin gerçekleşmiş olmasıdır. Bu savaşı Türkiye Selçuklu Devleti kazanıyor. 2. Haç Seferi'ne kim sebep olmuştu? Musul Atabey'i İmamettin Zengi. Unutmuyoruz. ÖSYM'den beklediğim konu başlığı 2. Kılıç Arslan dönemi değerli arkadaşlar. Dikkat ediyoruz buna. 2. Kılıç Arslan döneminde neler yaşandı? En önemli gelişme Miryokefalon Savaşı. Bu savaş Bizans'a yapılıyor ve kazanılıyor. Bu savaşın sonucunda Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir ve yurt tutan savaş olarak anılmıştır değerli arkadaşlarım. Yurt açan savaş hangisiydi? Yurt açan savaş Malazgirt Savaşı'ydı. Unutmuyoruz. Yurt tutan Miryokefalon, yurt açan Malazgirt. Bu dönemde altın para bastırılıyor. Ekonomi gitgide iyiye gidiyor. Danişmentlilere son veriyor. Bakın oku çekmişiz. Az önce bahsettim. Püf nokta değerli arkadaşlarım. Eğer bir hükümdar beyliği egemenlik altına almak istiyorsa bilin ki Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak istiyordur.
Burada da görüyoruz değil mi? İkinci Kılıç Arslan Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için danişmentlere son veriyor. İlk kervansaray bu dönemde inşa edildi. Kervansarayın ismi Alayhan. Ve 2. Kılıç Arslan ölmeden önce ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırıyor. İlerleyen zamanlarda taht kavgaları ortaya çıkacak mı? Çıkacak. Bu durum bize neyi gösteriyor değerli arkadaşlarım? Geleneksel Türk anlayışını gösteriyor. Yani ülke hanedanın ortak malıdır anlayışını gösteriyor. Diğer önemli hükümdar 1. Gıyasettin Keyhüsrev değerli arkadaşlarım. Bu dönemde Antalya alındı. Dikkat ediyor musunuz? Yavaş yavaş, yavaş yavaş denizcilikle uğraşılmaya başlanıyor. Gevher Nesibe Darüşşifası inşa edildi. Buraya yıldızı atın. Dikkat edin. Bu dönemde sürekli ticaretle uğraşılmıştır değerli arkadaşlarım. Bilmen gereken iki püf nokta. Antalya alındı. Gevher Nesibe Darüşşifası inşa edildi. Diğer hükümdar Rükneddin Süleyman Şah. Belki de ilk defa duyuyorsunuzdur. Bu kişi döneminde Saltuklara son verilmiştir değerli arkadaşlarım. Bu hükümdar döneminde Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması için çalışmalar yapılmıştır. Erzurum ve çevresi artık Türkiye Selçuklu'nun denetimi altına girmiştir. Diğer hükümdar İzzettin Keykavus. Sinop alındı değerli arkadaşlarım. Ve Sinop ithalat ve ihracat merkezi yapıldı artık. Ve Sinop'ta ilk tersane oluşturuldu. Gemi tamirat yeri, gemi yapım yerine biz tersane diyoruz. Ayrıca İzzettin Keykavus ticareti canlandırmak için Kıbrıs ve Venedik krallıkları ile antlaşmalar yapıyor. Anlaştık mı? Devletin en parlak dönemine gidelim. Devletin en parlak dönemi. Devletin en parlak dönemi değerli arkadaşlarım. Kimden bahsediyorum? Kimden? Tabii ki Alaaddin Keykubat dönemi. Bu dönemde Alanya alındı. Van alındı. Bitlis alındı. Ahlat alındı. Sınırlar genişliyor. Zaten günümüzde de Alanya'da Alaaddin Keykubat Üniversitesi'ni biliyoruz değil mi? Orayı isteyen olursa inşallah oraya gider ve eğitimini devam ettirir. Harzemşahlar ile Yassıçemen Savaşı yapıldı ve kazanıldı. Bu savaş her ne kadar olumlu olarak görünse de olumsuz sonuçları da beraberinde getirmiştir. Olumsuz sonuç Moğollara geçit açılmasıdır değerli arkadaşlarım. Çünkü Harzemşahlar Moğollar ile Türkiye Selçuklu Devleti arasında tampon bölgeydi. Bu bölge ortadan kaldırılınca artık Moğollara geçit açılıyor. Şimdi Alaaddin Keykubat ne yapacak? Moğol tehdidine karşı imar çalışmaları yapacak. Ne demek imar hocam? İmar bakım ve onarım demektir. Ayrıca Mengüceklere son verilerek Erzincan ve çevresi egemenlik altına alındı. Suudak Limanı alındı. Kırım'da değil mi değerli arkadaşlarım? Artık deniz aşırı seferler yapılabilecek. Biz bu döneme ne diyorduk? En parlak dönem diyorduk. Diğer hükümdar sevgili arkadaşlarım şöyle yapalım. En sonunda güzel bilgi vereceğim sizlere. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi şöyle.
Baba İshak isyanı yaşandı. Bakın değerli arkadaşlarım, yani Babailer. Bakın dikkat edin. İlerleyen zamanlarda Osmanlı tarihini işleyeceğiz ve Şeyh Bedrettin'den bahsedeceğiz. İkisiyle karıştırmayın. Soru şu şekilde gelirse eğer Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı derse cevabımız Baba İshak'tır. Osmanlı derse Şeyh Bedrettin'dir. Dikkat ediyoruz. İlhanlılarla Kösedağ Savaşı gerçekleşiyor ve kaybediliyor. İlhanlılar biliyorsunuz ki Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından kurulan bir devletti. Bu savaşın sonucunda Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuldu. İkinci Beylikler dönemi başladı ve Türkiye Selçuklu Devleti Moğol egemenliği altına girdi değerli arkadaşlarım. Artık Moğollar istediklerini başa getirebileceklerdir. Anlaştık mı? Şimdi bu dönemle ilgili bizim neyi bilmemiz lazım? Kültür ve uygarlıktan soru gelirse biz neye dikkat edeceğiz? Hadi bakalım birlikte değerlendirelim. Şöyle değerli arkadaşlar. Şöyle. Bak şimdi bu dönemde Mevlana Celaleddin Rumi en önemli eseri Divan-ı Kebir, Mesnevi. Yunus Emre, bakın bu önemli. Niye önemli hocam? Önemli bir eseri var. Risaletün Nüshiye. Yazayım mı sizlere? Yunus Emre'nin çok önemli bir eseridir. Risaletün Nushiye. İnşallah çıkar da yaparsınız. Edebiyatta da karşımıza çıkar. Ravendi gibi önemli kişiler bu dönemde yetişmiştir. Koca Hasan Medresesi inşa edilmiştir. Buna dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Eğer şöyle bir soru gelir mi değerli arkadaşlarım? Büyük Selçuklu Devleti ile Türkiye Selçuklu Devleti arasındaki en önemli fark deniz ticaretidir. Donanmayla uğraşılmasıdır. Çünkü Büyük Selçuklu Devleti döneminde donanmayla uğraşılmamıştır. Ayrıca bu dönemde Haçlarla mücadele edilmiştir. Az önce örneğini verdik. Birazdan Haçlar hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Devlet meseleleri divanda görüşülmüştür. Divan-ı Mezalim hükümdar başkanlık eder. Günümüz Anayasa Mahkemesi'dir. Divan-ı İnşa yazı işleri burada görüşülür. Divan-ı İstifa mali işler görüşülür değerli arkadaşlarım. Onların başındaki kişi müstevidir. Divan-ı Arz ordu işleri görüşülür. Divan-ı İstifa, bir kez daha Divan-ı İstifa yazmışım. Bismillahirrahmanirrahim. Divanı işraf olacak değerli arkadaşlar. Bismillah. Divan-ı İşraf değerli arkadaşlar. Onların başındaki kişi müşriftir. Kusura bakmayın gerçekten. İki defa Divan-ı İstifa yazmışım. Tekrar ediyorum değerli arkadaşlarım. Divan-ı Mezalim Anayasa Mahkemesi hükümdar başkanlık eder. Divan-ı İnşa yazı işleri, Divan-ı İstifa mali işler, onların başındaki kişi müstevi. Divan-ı Arz ordu işleri, Divan-ı İşraf teftiş eder değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Müfettiş gibi düşüneceksiniz. Onların başındaki kişi müşriftir. Sevgili arkadaşlarım, bu dönemde Fars kültürünün etkisi altında kalınmıştır. Örnek verecek olursak Keyhüsrev, Keykubat ve Keykavus. Buradan çıkarabiliriz. Şimdi Haç seferleri hakkında kısaca bilgiler vereyim sizlere. Sevgili arkadaşlarım, şimdi toplamda 8 tane sefer var. Ama siz 4'ünü bileceksiniz.
Önce sebeplerden bahsedeyim. Sonra şu dördü hakkında kısaca bilgi vereyim. Sebepler: Türkleri Anadolu'dan atmak. Çünkü Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans Avrupa'dan yardım isteyecekti. Kudüs'ü geriye alma. Birinci Haçlı Seferi'nde geri alıyorlar. Selahaddin Eyyubi tekrardan onlardan alıyor. Papa güçlenmek istiyor değerli arkadaşlarım. Özellikle Avrupalılar Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak istiyor. Ne demiştik Orta Çağ Avrupa'sına? Orta Çağ Avrupa'sı karanlık çağı, çayı değil. <laughs> Karanlık çağı yaşıyordu. Bilim ve teknik hiç gelişmemişti. Ama İslam dünyası çok ama çok zengindi. O yüzden İslam dünyasına ulaşmak istiyorlardı. Ve feodalite güçlenmek istiyor. Sevgili arkadaşlarım, Birinci Haç Seferi Haçların üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci Haç Seferi'ni İslam Devleti kazandı. Yani Türk İslam Devletleri kazandı. Üçüncü Haçlı Seferi'ni yine Türk İslam Devletleri kazandı. Dördüncü Haçlı Seferi amacından sapıyor ve İstanbul yağmalanıyor değerli arkadaşlarım. Latinler tarafından. Sonuçlara baktığımızda Papa ve kilise güç kaybetti. Artık güven sarsıldı. Feodalite zayıfladı ama feodalite Orta Doğu'ya doğru kayıyor değerli arkadaşlarım. Feodaller geri dönemiyorlar. Kudüs Müslümanlarda kaldı ve Avrupa istediğini aldı. Kültürel yönden zenginleşti. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda bu konuyla ilgili soru çözüm gelecek. Ondan sonra işlenen konularla ilgili hem TYT hem AYT başlığı altında deneme gelecek değerli arkadaşlarım. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.